Dries Mertens'le birlikteyiz. Ne maçtı diye söylesem bana ne söyler? Gerçekten çok e, tempolu, gerçekten harika bir mücadeleydi ve sonrasında da kazandığımız bir maçtı.
Comment dire, beaucoup d'intensité, c'était parfait. Et à la fin, on a gagné.
İki ayaklı maçlarda ilk maçta kazanmak önemli.
Donc c'est très important euh, de gagner euh, quand tu as deux tours comme ça, le- de gagner le premier match et euh, de continuer.
Neler söylemek ister?
Qu'est-ce que tu veux dire?
Ben, d'abord, je veux dire merci Nando euh, Muslera parce que je pense qu'aujourd'hui, il a fait des arrêts que, que tu, il, il te tient dans les matchs. Euh, c'est des grands moments euh, et, et c'est pour ça que c'est un grand joueur. Et après, on marque au bon moment, euh, on fait, on fait le match que, que ça tombe parfait, tu vois. C'est... Mais après, ça va être chaud là-bas.
Ee, öncelikli olarak e, Muslera'ya teşekkür etmemiz gerekiyor. E, buradan teşekkürler Muslera demek istiyorum. Harika kurtarışlar yaptı. Kendisi çok büyük bir oyuncu ve bizi e, maçta tuttu. E, şimdi e, doğru anda da golümüzü attık. Ancak e, iş henüz bitmiş değil. Orada da yine sıcak bir maç, e, zorlu bir maç bizi bekliyor.
Tabii önce bir lig maçı Ankara, ardından da Prag deplasmanı. Neler söylemek ister sonrası, sonrası için, hem lig hem de Prag deplasmanı için?
Après Prague, qu'est-ce que tu veux dire par rapport à la Ligue et euh, le prochain match qu'on va jouer contre Sparta Prague?
Ben, moi, j'aime bien, j'aime bien euh, quand il y a beaucoup de matchs, il y a beaucoup de matchs importants. Je pense que c'est c'est quelque chose d'important. C'est, on est en février, on peut gagner quatre titres. Euh, c'est un- c'est quelque chose de beau. Euh, pas beaucoup de clubs qui, qui peuvent, qui peuvent dire ça, qu'en février, tu peux encore gagner quatre coupes. Et, et c'est ça qu'on doit essayer et, et aller pour ça.
E, açıkçası ben çok mutluyum. Hani çok maç olması e, benim hoşuma gidiyor, seviyorum. E, Şubat ayındayız ve e, bir oyuncu olaraktan hala daha dört kupa kazanabileceğimizi söyleyebiliyorum. Ve muhteşem bir şey ve biz de sonuna kadar gideceğiz.
Merci.
Merci.
Teşekkürler Ersan, teşekkür ediyoruz.